Gizemli Şiirler.
Aşk ölümcül ayrılıktır, elden düşme sevdalarda. Aşka düşmeyen bilemez, el atmak gerek sevdaya.
Sen bana bakınca keşfedilmemiş dağ yamaçlarında ihtilaller oluyor. Her ağaç ev sanıyor kendini. Her ev köksüz bir ağaç oluyor. Yasalar hükmünü kaybediyor sen bana bakınca. Aristokratlar haklı buluyor bütün devrimleri. Garipler bir gecede galipliğe atanıyor. Hükümetler kuruyor ağrılı başıma dizinin dibi. Sen bana bakınca bakmak mecaz anlamlar kazanıyor. Gerçeklerin sırtından geçiniyor bir yalan taciri. Dokuz köy toplanıp onuncu köye göç ediyor. Yüreğim süresiz izne ayrılıyor sen bana bakınca. Reddediyor aklım içinde senin olmadığın her şiiri. Uzaklar yakına taşınıyor. Yakınlar, yakınlar bağrında taşıyor uzakları özlemeyi. Sen bana bakınca gölgemden yaralarıma merhemler doğuyor. Bir ama gözlerini yırtıyor sesini göremediği için. Terziler kendi söküklerini dikmeyi öğreniyor. Hazarfen Kız Kulesi'ne kadar uçabiliyor sen bana bakınca. Simyacılar sonsuzluğu keşfediyor ölürken bedenleri. En derin felsefeyi meczuplar yapıyor. Sen bana bakınca kırılan bütün kalpler infialden sıyrılıyor. Çiçeğini buluyor bir can suyu sen bana bakınca. Mecnun Leyla'sını görüyor bir çöl serabında. Ferhat yeniden delmek istiyor Şirin'in kalbini. Aslı kerem eyleyip aşkı aklında tutuyor. Bahçeler giyiniyor baharın ahengi. Ruhumu serin bir yankı buluyor. Güle yaklaşıyor sen seslenince adımın rengi.
Sen bana bakınca körler ülkesinde aynalar satışa çıkıyor. Sesi yükseliyor sömürülen ülkelerin. Issız adalarda üç şey bekliyor kaşifleri. Benim üç şeyim de sensin. Ve adınla başlıyor bütün şiirlerim. Sen bana bakınca. Bana bakınca sen, bakışlarınla süsleniyor yüreğim. Sesinle aydınlanıyor batan güneşlerim. Ve adınla başlıyor bütün şiirlerim. Adını bir kere öpebilir miyim? Adını bir kere öpebilir miyim? Bir kere öpebilir miyim?
Yiğit bir aşk ile sevdim, yaşam gözlerindir dedim. Pusu kurdular ömrüme, kökümden söken gözleri.
Gizemli, Gizemli Şiirler.